Ankara Ordu istikametine giden bir tane tırımız altından mazot akıtması neticesinde zincirleme bir kazamız oldu. on yedi tane aracımızın katıldığı ve şu anda dokuz tane yaralımız var, hafif yaralı ve şu anda hastanede müşahede altındalar. E, takip ediyoruz. Olay yerinde şu anda emniyetten arkadaşlarımız çekicilerle hemen temizlettiriyoruz. Ve şu anda trafik bir taraftan da akmaya, güvenli bir şekilde akmaya devam ediyor. Ve inşallah yar, e, kısa zamanda da yol trafiği açılmış olacak.
Ya ben buradan aşağı inerken bu, bu taraftan gelen araç selektör yaparak geldi bana. Ee, hemen yavaşladım ben, sağ şeride geçtim. Benim peşimden gelen de araçlar da buradan aşağı direktmen kayarak indi. Zincirleme kazaya sebep oldu. Ee, bayağı bir araç indi. Ben de hemen yüz on ikiye yüz elli beş haber verdim acil. Onlar da sağ olsunlar hemen geldi. Ölü falan yok, yaralı var. Yaklaşık on beş yirmiye yakın araç kazada zincirleme kazaya sebep oldu. Başka bir şey yok.
yetmiş yedi yirmi dört merkez, yetmiş yedi beş yüz on dört.
Ankara Ordu istikametine giden bir tane tırımız altından mazot akıtması neticesinde zincirleme bir kazamız oldu. on yedi tane aracımızın katıldığı ve şu anda dokuz tane yaralımız var, hafif yaralı ve şu anda hastanede müşahede altındalar. E, takip ediyoruz. Olay yerinde şu anda emniyetten arkadaşlarımız çekicilerle hemen temizlettiriyoruz. Ve şu anda trafik bir taraftan da akmaya, güvenli bir şekilde akmaya devam ediyor. Ankara Ordu inşallah yar, e, kısa zamanda da yol trafiği açılmış olacak. Mazot akıtması neticesinde zincirleme bir kazamız oldu. on yedi tane aracımızın katıldığı ve şu anda dokuz tane yaralımız var, hafif yaralı ve şu anda hastanede müşahede altındalar. E, takip ediyoruz. Olay yerinde şu anda emniyetten arkadaşlarımız çekicilerle hemen temizlettiriyoruz. Ve şu anda trafik bir taraftan da akmaya, güvenli bir şekilde akmaya devam ediyor. Ankara Ordu inşallah yar, e, kısa zamanda da yol trafiği açılmış olacak. Mazot akıtması neticesinde zincirleme bir kazamız oldu. on yedi tane aracımızın katıldığı ve şu anda dokuz tane yaralımız var, hafif yaralı ve şu anda hastanede müşahede altındalar.
Ya ben buradan aşağı inerken bu taraftan gelen araç selektör yaparak geldi bana.
E, takip ediyoruz.
Hemen yavaşladım ben, sağ şeride geçtim.
Olay yerinde şu anda emniyetten arkadaşlarımız çekicilerle hemen temizlettiriyoruz.
Benim peşimden gelen de araçlar da buradan aşağı direktmen kayarak indi.
Ve şu anda trafik bir taraftan da akmaya, güvenli bir şekilde akmaya devam ediyor.
Zincirleme kazaya sebep oldu. Bayağı bir araç indi. Ben de hemen yüz on ikiye yüz elli beş haber verdim acil.
Kısa zamanda mazot akıtması neticesinde zincirleme bir kazamız oldu.
Onlar da sağ olsunlar hemen geldi. Ölü falan yok, yaralı var. Yaklaşık on beş yirmiye yakın araç kazada zincirleme kazaya sebep
on yedi tane aracımızın katıldığı ve şu anda dokuz tane Yaralımız var, hafif yaralı. Şu anda hastanede müşahede altındalar.
Yavaşladım ben.
Olay yerinde şu anda emniyetten arkadaşlarımız çekicilerden hemen ettiriyoruz.
Sağ şeride geçtim. Benim peşimden gelen araçlar da buradan kayarak
Ve şu anda trafik bu taraflarda akmaya, güvenli bir şekilde akmaya devam ediyor.
bayağı bir araç
Ancak e,
haber var.